Selamlar dostlar, yeni video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine e, şişe geri vermece yapıyoruz. Nedir bu? Daha önce Instagram'da paylaşmıştım. Bununla ilgili bir video da yapmıştım. Daha önce videoları silmeden önce. Arkamda görmüş olduğunuz e, şu poşet içi şişe dolu. Almanya'da gidip bir içecek aldığın zaman bazılarına on beş sent, bazılarına yirmi beş sent fazla para ödeyip onları depozito geri alıyorsun ve ondan sonra onları geri makineden verdiğin zaman paranı alıyorsun. Ben ne yapıyorum peki? Evimin bodrumuna bunları poşetleyip poşetleyip koyuyorum. iki poşet, üç poşet olduğu zaman toplu bir şekilde getirip veriyorum ve bu bana avantajı ne oluyor? Hiç hesabımda olmayan bir para oluyor. Şimdi alışverişe geldim. Evde su bitmiş mesela, su alacağım ve bu şişeleri geri vereceğim. Belki büyük bir ihtimal çok alışveriş yapmazsam, içeride ne alacağım ben de bilmiyorum, çok bir şey almazsam eğer belki üstüne para bile alacağım bu şişeleri verip. Alışverişin üstüne para alacağım. Belki de üç beş euro, on euro daha ödeyip alışverişi tamamlayacağım. Bugün bunu göstereceğim size. İnşallah güzel olacak. Şimdi ineceğim. Bir market arabası alacağız. Burada bir poşet var. Bagajda var bir iki poşet. Onların hepsini boşaltıp gidip makineden geri vereceğiz tek tek. Benim şişelerimin büyük çoğunluğunun tanesi yirmi beş sent. Onların parasını geri alacağız. Bize bir fiş verecek. Fişte yazacak belki on euro, belki yirmi euro, belki beş euro, artık kaç para tutarsa. Ondan sonra alışveriş yapacağım. Kasaya geldiğim zaman o fişi vereceğim. Önce alışverişim geçecek. Mesela diyelim ki on euroluk alışveriş yapmışım. O fişi vereceğim. Eğer on beş euro tuttuysa şişeler bana beş euro verecekler. Tutmadıysa ben üstüne vereceğim. Böyle bir muhabbet. Güzel oluyor. E, hesapta olmayan bir para oluyor. Neyse çok uzatmayalım. Şimdi ben gideyim bir market arabası alayım ve alışverişe başlayalım. Şişelerimiz hazır. Biz de bayağı bir içmişiz. Bunlar var. Bunların hepsini tek tek geri vereceğim. Şurada bir poşet daha var. Ondan sonra kaç para tuttuysa alışveriş tamamlayacağız. Hazırsak başlayalım. Toplamda yüz yirmi şişe. yirmi altı euro tuttu. kırk tanesi on beş centlik. seksen tanesi yirmi beş centlik. Şimdi alışverişe devam. Evet dostlar, alışverişimiz bitti. Önce ne aldığımı göstereyim. Bir paket sigara aldım. Onu kaldıralım, göstermeyelim. altı tane şöyle bir buçuk litrelik su aldım. Ee, bir tane meyve suyu. Bu ne? bir litrelik bir meyve suyu aldım. Şunun içinde dört tane var. Bunlarda da, da altı tane var. altı, on iki, on sekiz. İşte neyse öyle bir şeyler. altı. Ne, üç paket işte ekmek aldım. Kafam dondu şu an, açım. Ee, bunlar şey, fırına koyuyorsun.
on dakikada mı ne işte pişiyor, yiyorsun. Bunun içinde de e, dört tane kruvasan var. iki üç tane simit gibi bir şeyler var. Şimdi gelelim asıl can alıcı kısma. Ben bu alışverişin üstüne yedi euro yirmi sekiz sent para aldım. Şöyle göstereyim. E, yirmi beş euro civarında zaten şişeler tutmuştu. Bu alışverişte on sekiz falan tuttu. O civar bir şey tuttu. Geriye yedi euro yirmi sekiz sent para aldım. Yani güzel bir alışveriş oldu. Evet, dediğim gibi benim en sevdiğim olay bu. Bu şişeleri ben normalde çöpe de atabilirdim ya da ne bileyim parça parça da verebilirdim. Bana mantıksız geliyor. Ben bu şekilde biriktiriyorum. Mesela bugün kahvaltı yapacağım. Evde su bitmiş. üç beş parça bir şey alacaktım. Geldim. Ee, ve şişelerin hepsini geri verdim. yedi euro yirmi sekiz sent para aldım. Su aldım, ekmek aldım. Bir şeyler de aldım yani. Daha da alabilirmişim aslında. Sırf hani videonun konseptine uysun diye parayı harcamak istemiyordum. Daha da alabilirdim aslında. Şimdi girip hatta almayı da düşünüyorum. Video güzel oldu. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Merak ettikleriniz varsa sormayı unutmayın. Yorum kısmına yazın. Bildiğim her şeyi cevaplamaya, imkanım olan her şeyi çekmeye devam edeceğim. Bildiğiniz gibi videolarımı sildim. Baştan başlıyorum ve baştan arabamızın tekrardan bir videosunu çekeceğim. Ondan sonra güzel bir araba daha var. Yeni dün bir araba aldık. Onun da videosunu çekeceğim. Güzel videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.